Kart sihirbazlığını bir üst seviyeye taşıyacak bir numara öğreteceğim sana. Hiçbir el çabukluğu falan yok. İki kişi kart seçecek. Duruma göre tek bir kişiye de yapabilirsin. Sonrasında ekstra karıştırmalar olmadan doğrudan kartın kaçıncı sırada olduğunu bileceksin. Hem de sürpriz bir sonla. Hazırsan başlayalım mı? Numara şu şekilde. İki seyircin var veya duruma göre bir seyircin var. Onlardan gözlerinin içine bakmasını istiyorsun. Sonrasında desteni çıkartıyorsun ve masaya bu şekilde koyuyorsun. Buradaki seyircinden destenin yaklaşık 3'te 1'ini kesmesini istiyorsun. Diyelim ki buradaki seyircin bu şekilde kesmiş olsun. Buradaki seyirciden de yaklaşık yarısını kesebilirsin diyorsun. Yarısını bu şekilde kesti diyelim. Onlar kartlarına bakıp ezberliyor. Biz görmüyoruz. Kartlar bu şekilde sadece kendileri görüyor. Başka kimsenin görmesine izin vermiyorlar. Sonrasında biz kartları alıyoruz ve doğrudan açıyoruz. İki tane jokerin açık halde olduklarını görebiliyorsun. Hiçbir el çabukluğu yapmadan şu şekilde jokerleri ön tarafa doğru çıkaracağım. Görebiliyor musun? Herhangi bir garip hareket yok. Ve bu jokerler bize kartın nerede olduğunu söyleyecek. Bu joker buradaki arkadaşımızın seçilen kartını söyleyecek. Buradaki joker buradaki arkadaşımızın. Öncesinde buraya bakalım. Buradaki joker buradaki kişinin seçtiği kartın 18. sırada olduğunu, buradaki jokerde buradaki kişinin seçilen kartının 43, evet, 18, 43. Tek tek bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Bu burada kalsın. 18 dedik. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35 nefes yetmedi. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 ve 43. Kartların hepsi farklı olduğunu gördünüz zaten. Buradaki kartlarımız da farklı. Tamamen rastgele ihtimaller. Herhangi bir kartı kesebilirdi. Bir tane eksik, bir tane fazla kesebilirdi karşı taraf. Tam olarak burada kestiler. Söylenen sayılarda tam olarak iki kişinin seçtiği kart. Şimdi insanlar bu nasıl şaşırırken biz şöyle bir şey yapacağız. Bu jokerlerin bize kartın yerini nasıl söylediğini göstereceğiz. Çünkü en baştan beri Bu kartların arkasında sıralamalar yazıyordu. Birazdan sana bu numarayı öğreteceğim. Hazırsan başlayalım mı? Selamlar, selamlar, selamlar dostlar. Ben Mert, sosyal medyada Sihirbazbey olarak tanınıyorum. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu numarayı gerçekten seviyorum. Gerçekten mükemmel bir numara. Ve gerçekten sihirbazlık numaranı bir üst seviyeye taşıyacak bir numara. Yani şöyle, bazen yorumlarda veya mesajlarda bana yazıyorsunuz ya, abi ya böyle değil de kartı şöyle alırsa seyircim, ya seyircim bunu böyle açarsa falan diyorsunuz ya. İşte tam olarak senin için bu numara, çünkü kimse hiçbir şekilde <laughs> açıklayamaz bu numarayı. İlk gördüğümde bu numara beni bayağı şaşırtmıştı. Yani beni kandırabilen bir numaraydı. O yüzden eminim seni de kandırmıştır. Eğer hoşuna gittiyse numara, eğer seni şaşırttıysa, kandırabildiyse hemen bir yorumlara yazmanı istiyorum. Beğeni, abone ol, bir şeyler falan filan, sosyal medya hesapları burada. <laughs> Bunu yapmayı hiç sevmiyorum ama mecbur. YouTube bizi buna mecbur bırakıyor. Daha kaliteli, daha iyi videoların gelmesini isterseniz bunları yaparsanız sevinirim. Eğer yaptıysanız öpüyorum sizleri. Sen mükemmelsin öncelikle. Teşekkür ederim. Sonrasında hazırsak öğrenmeye geçelim. Öncelikle iki tane joker alıyorsun. Arkalarına 18 ve 43 yazıyorsun. Bu kadar. Hazırlık bu kadar. <laughs> Dünyanın en kolay hazırlığı. Ama ben siyah yazdığımda tam gözükmüyordu. Beyaz da tam olarak hani bir ışıkları biraz fazla mı açtım, ne yaptım? Bugün gözüm çok alıyor. Parlıyor biraz ama siz kendiniz bakın duruma göre. Ben kağıda işte 1, 8 yazdım, 4, 3 yazdım, bantla yapıştırdım. Biraz garip bir teknik ama sonrasında bantı çıkartıp tekrar jokeri kullanmaya devam edebilmek için yaptım aslında bunu. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz siz. Bunları yazdıktan sonra şöyle yapıyoruz. Çok önemli bir detay var bu arada, onu unuttum. Destenizin eksiksiz bir deste olması lazım. 52 tane eksiksiz kartların olduğu bir deste, 2 tane de joker. Toplam 54 tane kart olacak. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu numara self working card trick olarak geçiyor. Yani kendi kendine çalışan bir sihirbaz numarası. Nasıl oluyor? Gerçekten hiçbir fikrim yok bu arada, onu sormayın. Yapımı çok kolay, onu öğreteceğim ben de size. Eğer matematiksel olarak çözebilen birisi varsa da yoruma yazarsa sevinirim. Birine 18 yazdım, birine 43 yazdın jokerlerinin. Buraya bıraktın, eksiksiz destem var. Bu arada eğer bir tane kart eksik olursa şu 43 yerine 42. sırada çıkacaktır. Hani ona göre hesaplayabilirsiniz. Eğer desteniz eksikse yeni bir deste almanız gerekiyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Öncesinde Joker'in arkasına yazmadan önce açık bir şekilde böyle tahmini olarak bakın. Kaç kart eksikse o kadar geride oluyor. Yani çok kart eksikse yeni deste almanızın zamanı gelmiştir muhtemelen. Yapmanız gereken şey şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kart alıyoruz. 10. sıraya nerede bizim? 43 yazılı kartımızı açık bir şekilde koyuyoruz. Büyük olan. Büyük sayıyı 10. sıraya koyduk, unutma. Sonrasında tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19. sıraya da küçük sayılı kartımızı koyuyoruz. Yani kısacası şöyle açtığımız zaman buradan saymaya başladığın zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. sırada büyük sayılı jokerimiz, yani 43 yazılı jokerimiz. Kamerada 43 ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama.
Sonra buradan saymaya başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19. sırada da 18 yazan küçük sayılı jokerimiz olacak. Bunları böyle yaptın, topladın. Kartları destene koy, çıkmaya hazırsın. Biri senden sihirbazlık numarası yapmanı istediğinde iki kişiye benim yaptığım gibi yapabilirsin. Hani buradaki biri, buradaki biri gibi yapabilirsin veya tek bir kişi yapabilirsin. Tamamen sana kalmış. Şimdi tam belli olmayacaktır ama ben şöyle belli olacak şekilde açacağım kartları. Bilmiyorum siz ne kadar göreceksiniz ama jokerler şöyle bir konumda şu anda. Şimdi böyle bir konumda olduğu için karşı taraf rastgele kesecek ya kartı. Rastgele kestiğinde sinek 6'da gelebilir, ne bileyim maça 4 de gelebilir veya karo 9 da gelebilir. Her zaman farklı bir kart gelebilir doğal olarak özgür iradeyle yapıyoruz bunu. Tam olarak böyle jokerden kesmemesi için şöyle bir şey diyoruz. Kartların yaklaşık 3'te 1'ini kesmeni istiyorum diyoruz buradaki kişiden. Tabii numaranın kurgu kısmı çok önemli. Hani gözlerim içine bak falan filan, bu tarz kısımlar çok önemli. Biraz daha gizemi arttırır. Bu tarz istediğiniz gibi sunum kısmını kullanabilirsiniz. Benim yaptığım şekilde sunumu da kullanabilirsiniz. Farklı sunumlar da geliştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Veya karşı tarafı hipnoz ediyormuş gibi gözlerim içine bakmanı istiyorum. Odaklan. Şimdi senden desteğin 3'te 1 falan gibi yapabilirsiniz. Tamamen gizemi arttırır. 3'te 1'ini kesmeni istiyorum dediğimizde çok kesip böyle yani fazla yukarıdan kesip Joker'e denk gelmesin. Fazla aşağıdan kesip yine Joker'e denk gelmesin diye 3'te 1'ini kesti denk gelmeyecektir. Merak etmeyin. Şöyle yaklaşık 3'te 1'ini kesti diyelim ki. Karta biz bakmayacağız. Gizli bir şekilde şöyle bakmasını isteyebilirsiniz. Etraftaki kimseye göstermesin. Hani o sana söyledi kartı, bu sana söyledi kartı tarzı bir şey olmasın. Şöyle göstereyim size bu arada buradaki arkadaşımızın seçtiği kartı. Bu kart seçmiş. Bu birinci seçilen kart. Diğerinde de yaklaşık olarak şimdi bu ortadaydı ya. Üstten biraz kart alınca biraz daha yukarı çıktı. Doğal olarak ortadan kestiği zaman yine Joker'e gelmeyecektir. O yüzden ortadan bir yerden kesmesini istiyoruz. Bunu söylemekte Snake 4 geldi bu arada. Bu da burada kalsın. Şöyle göstereyim tekrardan. Bunu demekte problem yok. Çünkü hani bir tane eksik alsa bile yani 3'te 1'ini kestiğinde aslında onu yönlendirmiş olmuyorsun. Yani bir eksik kart alabilir, bir fazla kart alabilir. Tam olarak 3'te 1'ini sayıp da almıyor sonuçta. O yüzden normal şartlarda bunları bilmenin imkanı yok. Şimdi yerleştirme kısmı çok önemli. Buralara ekstra dikkat etmenizi istiyorum. Bu birinci seyircimiz ilk önce bu kart kesildi, sonra bu kart kesildi ya. Kartları koyarken ilk bunu koyuyoruz. Birinci seyircimiz hani şöyleydi kartlar. Bunu kesti, sonra bunu kesti. Biz bunu koyacağız, sonra bunu koyacağız. Anlaştık mı? Bu kısımları biraz aklında tutmaya çalış çünkü bunları kaçırırsan aynı sayıda çıkmayacaktır. Kartları koyduktan sonra direkt bu şekilde açıyoruz. İki tane jokerin açık olduğunu karşı taraf görüyor zaten. Hiçbir şekilde el çabukluğu yapmayacağım derken gayet yavaş bir şekilde buradaki jokerleri çıkartıyoruz ya. Şunu yapıyoruz aslında. Bunu böyle topladık. Buradaki jokeri çıkardık. Bunu topladık. Buradaki jokeri çıkardık. Bunu topladık. Şimdi bunu yaptığımız zaman 3 tane destemiz oldu. Yine aynı konuma gelmek için. Şöyle söyleyeyim. Ben sağ elimde bu şekilde açtım ya kartları.
Siz de tam olarak öyle yapın. Tekrar aynı konuma getirmeyeceğim kartları. Video çok uzamasın diye. Sağ elinizle bu şekilde açın kartları. Açtıktan sonra işte jokerleri çıkartırken buradan başlayarak toplama. Yani böyle açtık. Buradan başla toplamaya. Joker çıkardım. Buradan başla joker çıkardın. Sonra bunu topladın. Sonrasında en son burayı topladın ya. Bunu alıp bunun üzerine koyuyorsun. Sonrasında bunu alıp bunun üzerine koyuyorsun. Anlaştık mı? Tam olarak bunları yapman gerekiyor. Tam olarak. Sonrasında iki tane jokerimiz var zaten. Gerisi tamamen oyunculuk. Bütün sıralama hazır. Sebebini bilmiyorum, dediğim gibi matematik bilenler <laughs> aşağıya yoruma yazabilirler. Tamamen gizemli oynuyorsun. İşte bu iki kart seçtiğimiz kartı bize söyleyecek diyorsun. Çünkü bu sürpriz sona gelebilmek için. İşte böyle birazcık gizemli falan filan. Buradaki, yani bu taraftaki buradaki seyircimizin, bu taraftaki buradaki seyircimizin seçtiği kart olacak. Bakıyorum 18 diyor. Yani 18-43 zaten arkasında yazıyor. Tek tek sayarken bu arada bir de şöyle 1, 2, 3, 4 diye geçmeyin. Açarak geçin. Çünkü bütün kartların farklı olduğunu karşı taraf görsün. İlk başta böyle göstermemiştik çünkü. Kapalı kartlarımız olduğu için. Bunları tek tek görsün. Bir de yavaş sayın. 3, çok yavaş değil tabii de hani el çabukluğu o sırada yapmadığınızı görsün karşı taraf. 4, 5, 16, 17, 18'i açmadan direkt bu şekilde kapalı koyuyorum ben. Hatta karşı taraf bakmak isterse şimdi kalsın burada, birazdan geleceğiz bu karta deyip karşı tarafı durdurabilirsiniz. 18 dedik, 19'dan devam edeceğiz. 19, 20, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 ve 43. kartı da buraya koyduk. Şimdi buradaki kartların hepsinin zaten farklı olduğunu gördü karşı taraf. Elimizdeki kartları da şöyle hızlıca gösteriyoruz. Sonrasında gizemi artırmak için yine hani herhangi bir kartı kesebilirdin. Çünkü gerçekten de öyle. Bir tane fazla kart kesseydi teknik olarak farklı bir kart gelecek. Hani biz yine aynı sonuca gelecektik ama karşı taraf bunu bilmiyor. Açıkçası ben de bilmiyorum. <laughs> Ya bilmiyordum bu numarayı yapana kadar. Eminim sen de bilmiyordun. Çünkü tamamen imkansız bir şey tam olarak o sayıda çıkması. Çünkü herhangi bir kart kesebilir. Biraz gizemli bir numara. Rastgele hani buradaki kişiye soruyorum. Ben tek tek yapmayı seviyorum. Sunum kısmında, performans kısmında hızlı bir şekilde ikisini de açmıştım normalde ama direkt tek tek sorarak kartlar açmak biraz daha iyi oluyor benim açımdan. Video çok uzamasın diye yaptım ben. Buradaki kişiye soruyorum. Seçtiğin kart neydi? Söylüyor. Ve buradaki kartı çevirip gösteriyorum. Buradakine soruyoruz. Buradaki kartı çevirip gösteriyorum. Onlar buna şaşırırken de genellikle şey yapmak, hani çünkü oha nasıl yaptım falan filan moduna girecekler çünkü imkansız bir numara. Onlar buna şaşırırken ben de hani nasıl yaptığımı öğrenmek ister misin diyorum genelde. Hani kartların kartların yerini nasıl bildiğimi öğrenmek ister misin diyorum genelde ki genelde buna evet diyor, daha çok dikkat ediyorlar öyle. O da birazcık clickbait gibi <laughs> düşünebilirsin bunu. Karşı taraf diyorsun ki hani buradaki jokerler seçilen kartı söyleyecek demiştim. Ve tam olarak da öyle oldu. Şöyle göstereyim. Hani ben böyle yaptım, seçilen kart 18 ve 43. sırada olduğunu bildim ya.
Aslında bunlar en baştan beri arkasında yazıyordu deyip en baştan beri bütün her şeyi bildiğinizi kanıtlayabilirsiniz karşı tarafa. Dostlar, gerçekten sizi üst düzey bir sihirbaz gibi gösterecek ama gördüğün gibi çok da kolay bir numara. Sen hiçbir şekilde sihirbazlık bilmiyor ol, daha önce hiç eline kart almamış ol. Bu numarayı öğreteyim, bu numarayı yapabilirsin sen ve gerçekten izleyici, seyircinin gözünde inanılmaz iyi ve profesyonel gözükebilirsin. Çok üst düzey bir numaraymış gibi gözüküyor. Hani al bunu gösterilerde kullan, <laughs> öyle bir numara. Ve bu kadar kolay olması da açıkçası şaşırtıcı bir olay. Dostlar, bütün numara bu kadardı. Güle güle kullanın diyeyim. Çok çalışılacak bir şey yok numaranın, ekstra bir şey yok. Sadece sıralamayı falan ezberlediğinizde ki çok o da zor değil. Biraz sunum kısmına çalışırsınız. Sonrasında yaparsınız. Mükemmel bir numara. Sosyal medya hesaplarım burada arkadaşlar. Aşağıdan yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha kaliteli videoların gelmesi için buna ihtiyacım var. Kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.